Ehli sünnet itikadına göre cennette, cehennemde yaratılmışlardır. Ulema bunu belli bir takım ayeti kerimeler üzerinden ve bu konuda çok sarih bir şekilde bunu açıklayan hadis-i şerifler üzerinden söylemişlerdir. Nitekim ayeti kerimede Cenab-ı Hak cehennem azabını anlatırken فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي, öyle bir ateşten korkun ki اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ, kafirler için bu hazırlandı buyuruyor. Başka bir ayeti kerimeye baktığımız zaman Habibi Neccar kıssasında Habibi Neccar'ın öldüğü ve ölmesinin akabinde de hemen قِيلَ دُخُلِ cenne, kendisine gir cennete dendiği ifade edilmektedir. Buradan da görüyoruz ki şayet cennet yaratılmamış olan bir şey olsaydı Habibi Neccar'a cennete gir denmezdi. Ve hakeza Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkartılma hadisesine de baktığımız zaman cennetin yaratılmış bir şey olduğunu görmekteyiz. Yok efendim oradaki cennet e, bostandı da dünyada bulunan bir bahçeydi de hakiki anlamdaki cennet değildi şeklinde mecaza gitmeye gerek yok. İzâ teazzaratil hakika yusaru ilel mecaz. Hakikat özürlenmesi lazım ki mecaza gidelim. E, cennetin yaratılmış olacağına dair ne gibi bir özürlenme olsun, ne gibi bir engel olsun, mani olsun ki biz mecaza gidip de oradaki cennetin hakiki anlamdaki cennet değil de cennet dünyada bulunan bir bostan olduğunu söyleyelim. Böyle bir şey mümkün değil. Ayrıca bu ayeti kerimelerde mazi ifadesi geçmiş zaman kipi kullanıldığı için ulema cennetin yaratıldığını, cehennemin yaratıldığını söylemiş. Tamam. Bazıları çıkıp efendim Kur'an-ı Kerim'in uslubunda bu vardır. Kur'an-ı Kerim ileride olacak olan şeyleri bile geçmiş zaman ifadesiyle zikreder. Nitekim ve nufiha fis-sur, estağfirullah, sura üfürüldü diyor. E, sura üfürüldü mü? Üfürülmedi. Üfürülecek. O zaman demek ki tahakkuku vukuuna binaen ileride olacak olan bir takım şeyleri Kur'an-ı Kerim şimdi zikredebiliyor. Cennet ayetleri niçin böyle olmasın diyebilir. Ancak arkadaşlar burada fark var. Niçin? Ve nufiha fis-sur diye ifade edilen o ayeti kerimelere baktığımız zaman da o ayeti kerimeler şimdi, şimdiki zaman üzerinden bir şeyi anlatmıyorlar. Bilakis kıyametin kopuş anından bahsediyorlar ve o kopuş anında da nufiha fis-sur, feyza nufiha fis-sur, sura üfürüldü, üfürüldüğü zamanda şeklindeki ifadelerle bunu dile getiriyorlar. Öyleyse onlar o zamanı tasvir ettiği için o zamana mahsusturlar. Buna dair açık seçik karine var, gösterge var. Ama cennet ve cehennemi anlatan ayeti kerimelerde ahiret ahvalini tasvir etme, ahiret hallerini anlatma, kıyametin kopuş zamanını ifade etme şeklinde bir karine yok. E, bu ikisi arasındaki farkı da mutlaka böylece ifade etmemiz lazım.